Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri Beydalı Köyü'nün muhtarı Gülizar Demirpolat'ın talebi üzerine köyde fidan dikim etkinliği düzenledi. Etkinlik kapsamında selvi, ceviz ve sedirden oluşan 1000 fidan vatandaşların da desteğiyle köydeki mezarlıkta, cami çevresinde ve yol güzergahlarında toprakla buluşturuldu. Muhtar Gülizar Demirpolat, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından başlatılan ağaçlandırma seferberliğine katkı sunmak amacıyla köylerinde fidan dikilmesi için Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü'ne talepte bulunduklarını söyledi.
Köyümüze şu anda 1000'e yakın fidan diktik, dağıttık. Mezarlık alanı, muhtarlık alanı, mühtelif yerlere ağaçlandırma yaptık. Cami etrafı, yol kenarları güzel bir ağaçlandırma yaptık.
Etkinliğe katılan Harput Mahallesi Muhtarı Zülküf Demirpolat ise Orman Bölge Müdürlüğü'nün destekleriyle Harput Mahallesi ve çevre köylerde de yıllardır ağaçlandırma faaliyetleri yapıldığını belirtti.
Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle her tarafı yemyeşil oluyor. 2 milyon fidana ulaştık biz bu anlamda. Bölge müdürümüze, orman işletme müdürümüze, ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Etkinliğe Elazığ Orman Bölge Müdürü Muhammed Salih Çetiner de katıldı.